Bugün altın gününü Christmas yemeğiyle birleştirerek yorumladık.
Ben geç kaldım.
Hoş geldiniz. Kim geç?
Bülent.
Ben geç.
Ya çok araştırmayın bakalım. Böyle geldik, inanılmaz bir masalar, inanılmaz bir Noel ağaçları, inanılmaz güzel.
Ben heyecanlıyım bugün için. En son oturduğumuzda on bir buçuğa kadar oturduğumuz için gece.
Aa.
Ben de sevgililer günü temalı yapayım mesela.
Evet.
Şubat ayı öyle güzel olur. Bülent teyzeciğim şöyle takdim ediyorum.
Aa, evet.
Lütfen kameralar her gün.
Lütfen. Anneciğim benim aldığımı ne yaptın?
Şurada getiririm onu.
Ha, yani ben verdim lütfen. Evet. Arkadaşlar herkese yepyeni bir vlogtan merhaba. Yine uzun bir ara oldu. Maalesef yoğun bir döneme denk geldik. Ve tabii e, Aralık ayı hepimizin bildiği gibi yeni yıl, yeni yıl heyecanı her zaman e, çok fazla yoğun geçiyor. Bugün e, değişik bir konseptle karşınızdayız. Aslında size daha önceden bir altın günümüzü çekmiştik. Ama şimdi altın gününü Christmas yemeğiyle birleştirerek böyle kendimizce yorumladık. Normalde tabii ki bunun altın gününün çok tradisyonel bir şey olduğu için, geleneksel bir şey olduğu için aslında şey yapılması gerekiyor. İşte ne bileyim, gerçi bizde kısır da var şu an ama <laughs> işte kısırlar, onlar bunlar böyle bildiğimiz hani yılbaşı şeklini çok katmadan olması gerekiyordu. Biz sizler için aslında ikinci altın günümüzü çektik. Fakat o kadar böyle bir kaotik ortamdı ki, yani kaotik derken çok ses, karanlıktı.
Karanlıktı.
Bir restoranda yaptık. Cansel'in günüydü hatta, sevgili Cansel'in.
Hı hı.
Ama yayınlayamadık. Yani aslında ben o uğraşa girmiştim ama çok fazla sizi rahatsız edecek şekilde çekim. Ee, Ali yanımızda değildi, profesyonel bir çekim olmadı. Ee, ben ışıkları çok iyi ayarlayamadım. O sırada işte tabak çanak sesleri, restoranın diğer müşterilerini rahatsız etmemek için falan filan derken biz o vlogu yayınlayamadık ve şu anda üçüncü ilk altın günü bendeydi arkadaşlar. Ee, onu da çekemedik biz. Hamza'nın doğum gününe denk gelmişti.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi Cansel'deydi. Eski evde çok güzel bir restoranda beraber yemek yedik. Hatta saatlerce de oturduk, böyle dokuz on saat falan oturduk.
Evet, evet.
Kalkamadık bir türlü. Saat on birde akşam gece biz sofradan kalktığımızda. Şimdi de üçüncü annemin evinde çok güzel bir yemek yiyeceğiz. Şimdi altın gününe kimler dahil? Ben, annem, Katre, Yüksel anne, Yüksel Mami. <laughs> Yüksel Mami diyorum ona bu ara.
<laughs> Sanmama.
Yüksel Mami, Cansel, Elif, o kadar.
Katre.
Katre'yi saydım.
O kadar.
Altı kişiyiz.
Hı hı.
E, Yağmur vardı fakat o iş yoğunluğundan dolayı her e, güne katılamayacağı için o maalesef diskalifiye oldu dermişim.
İstifa etti.
Hayır, o kendi e, isteğiyle aramızdan ayrıldı.
Hayır, istifa etti.
Bu arada annem her sene evini yılbaşı zamanı, böyle Christmas zamanı falan bu şekilde süsler. Bayılır böyle, e, ilk önce ağacını <laughs> alır. E, her sene böyle onu güzel saklar, korur. Eğer hani kötü olduysa gider hemen yeni süslerine bakar. Bu süslerini kendisi e, Londra'dan mı taşımıştın anne?
Hem Amerika'dan hem Londra'dan.
Evet, Amerika ve Londra'dan süs taşır.
Gittiğim her yerden.
Çok çok meraklıdır böyle bir şeye. O yüzden annem böyle aralığın başında falan ağacını kurmuş olur. Yani bayağı bu Christmas döneminin e,
Evet.
En sevdiğim.
insanı yani gerçekten.
En sevdiğim.
Evini bu şekilde süsler, işte bu Noel babaları falan değil mi?
Ve geceleri oturup seyrediyorum. O kadar güzel oluyor ki akşamları.
Değil mi?
Evet, herkes yattıktan sonra oturup seyrediyorum.
Öyle mi?
Evet, çok hoşuma gidiyor.
Valla çok güzel bir enerji oluyor onun e, evinde.
Evet.
O yüzden ben de bu yılın bu zamanlarını annemin evinde geçirmeye gerçekten bayılıyorum. Bugün de dediğim gibi çok güzel bir yemek olacak. Şöyle geçelim.
Evet.
Peki anneciğim, şimdi ilk önce bir menünü sayar mısın?
Şimdi önce gene hafif Antakya, Ee, Osmanlı da var.
Yöresel bir şey yaptın.
Yani e, her telden her dilden yaptım. Zeytinyağlı dolmam benim çok meşhurdur. Yaptım. Ispanaklı böreğim, e, lahana dolmam çok meşhurdur.
Lahana. Aha.
Onu yaptım. Ondan sonra bir patatesli ciğerim var, içeride pişiyor. Onu getireceğim. Sarma içimiz yine var. Sabri Bey yaptı sabah. O, kısır.
Kısır. Ee, yani sarma içi deniyormuş. Diğer kısır vlogumuzu izleyenler bilir. Ona bir sürü isim yazılmış arkadaşlar yorumlarda ama ben zaten baştan belirtmiştim.
Evet ama e, Hatay'da, Antakya'da sarma içi ismi.
Öyle mi?
Sarma içi.
Tamam.
E, şakşukam var. Gene Antakya uruklar var. Bir de Yüksel Hanım seviyor diye Adana usulü de bir içli köftem var.
Ekşi aşı gibi bir şey
Ekşi aşım var. Söyledim onu galiba başında.
söyledim mi?
Ekşi aşım var. Bunun yanında Aslan istedi diye bir et pürem var. Tas kebabı ve yanında püre var. Tatlılarım kabak tatlısı, ayva tatlısı ve hani oraya e, Yüksel Hanım geçen sefer Katselere götürmüştüm.
Tiramisu.
Yedi ve çok beğendiği için bir de tiramisu yaptık. Bir İtalyan da giriverdi arasına.
Maşallah. Bugün doyacağız.
E, bugün güzel bir e, şekil.
Bugün doyacağız.
Başka unuttuğum yemek var mı diye düşünüyorum. Galiba yok.
Vallahi anne bayağı bir şey yapmışsın. Ee, Ali zaten ayrıntıları çekiyor olacak arkadaşlar. Öncelikle ellerine ve emeğine sağlık. Ben de buraya erken geldim.
Afiyet olsun.
Birazcık sofra kurumunda falan anneme yardımcı oldum. İşte çiçekler aldık. Buraları böyle güzel güzel süsledik. Şöyle bir şey, birazcık tabii şimdi yöreselle şeyi biraz karıştırdık. Yani hem tiramisu, e, işte tiramisu da var.
Osmanlı da var. Evet.
Ee, birazcık böyle kozmopolit bir e, <laughs> menü oldu. Ne ararsak var. Bu arada püreyi gerçekten özellikle ben rica ettim. Çünkü benim annem gerçekten püreyi inanılmaz güzel yapıyor arkadaşlar. Yani o kıvamdan falan da anlaşılır. Yani Paris'te yediğimiz pürelerden hiçbir farkı yok. Ciddi söylüyorum, inanılmaz inanılmaz güzel. Ve bunun en önemli şeyi içine krema, süt, değil mi?
Tereyağı.
Ve bol tereyağı koyuyor. Bir gün püre tarifi de veririz. Hatta diğer vloglardan birinde ben yapmıştım galiba, öyle hatırlıyorum.
Sen de güzel yapıyorsun oru, şey e, püreyi.
Ama senden öğrendiğim için. Güzel tatlılar var.
Güzel yapıyorsun. Tatlılar muhteşem oldu.
Evet.
Gerçekten çok iyi oldu.
Yani onlarda da
Ispanaklı böreğimiz var. Ben onu minik minik yapıyorum.
gül böreği gibi.
İçine gül böreği gibi değil, gül böreği ama içini ben e, herkes gibi kavurmam. Çiğden hafif tuzla ovuştururum. Öyle yaparım. Daha sulu sulu ve güzel olur. Kavrulmuş e, tamam.
Yemeklerinin yanında konuşmak ister misin göstererek? Burada hep bütün yemekler yok arkadaşlar.
Evet, gelecekler var.
Şu anda ocakta da bir sürü yemek var ama.
Şimdi zeytinyağlı dolma benim senelerdir yaptığım ve herkesin hani Güler bir zeytinyağlı dolma yapsın artık Dedikleri bir zeytinyağlı dolmam. Tarifim var, ölçüm var. Gül böreği dediğim bu çok kolay bir şey, ıspanaklı.
Ispanaklı.
İşte içini bir tek ben sulu kalması bakımından kavurmadan yapıyorum. Sarma içini Sabri Bey yaptı. Şakşuka patlıcan biberi kızartıyoruz. Sonra üstüne domates ve şeyle sarımsakla sos yapıyoruz. Onu da Aslan çok seviyor.
Hı hı. Evet, aynen.
Ee, içeride ciğer ve patates kızartması, e, soğanlı bir ciğerimiz var.
Soğan.
Onu da Aslan çok seviyor.
Annem bugün ben ne seviyorsam onu yapmış.
Ee, evet, evet, evet. Oruğumuz var, içli köftemiz var, kabak tatlımız var. Bu Azem'in özel tarlasının kabağı ve şahane bir kabak.
Bu arada oruğu bilmeyenler olabilir arkadaşlar. Buradan e, tekrardan oruğun, e, hani oruğun yöresi neresi?
Burgaz'dan. E, Antakya.
O da Antakya.
Şimdi şöyle, içli köfte Adana diyor ve haşlama yapıyorlar. Biz fırında yapıyoruz ve oruk diyoruz.
Daha yatsı bir şey oruk, daha yatsı.
Daha yatsı göreceksiniz, şamoruk adı da.
Evet, göstereceğiz.
Onu biz daha e, ızgara, şey ızgarada diyorum, fırında yaptığımızda çok farklı lezzetler. Adana'nınkiyle daha farklı. Ama Yüksel Hanım da haşlama seviyor diye ona da haşlama yaptık.
Allah rahmet eylesin, babaannem çok güzel yapardı oruğu.
Çok. Ben ondan öğrendim.
Hep onun evinde oruk yerdik. E, valla mekanı cennet olsun.
Evet, ben ona hep asistanıydım onun.
Aynen çok e, şey, hep oruk bana onu hatırlatıyor. Bir de mumbar e, yapardı çok çok iyi.
Evet ama çok iyi yapardı mumbar dolması. O çok zor. Onu yapmak gerçekten zor.
Evet, zor.
İşte böyle bir <laughs> böyle, böyle bir yemek hazırladık.
Ama bir gün vloglarımızda mumbar da yapabiliriz yani. Yapmayacağız anlamına gelmiyor.
Şimdi misafirlerimizi bekliyoruz. Burada eksikler var. Getireceğim biraz sonra.
Misafirlerden birazcık geldikleri zaman yorum alacağız. Eksikleri tamamlıyor olacağız. Kim eşine ne yapıp evde bıraktı? Saat on bire kadar oturulacak yine.
Ne oldu?
Kim ne yemek hazırladı? Bunları hepsinden tek tek dinleyeceğiz. E, tabii ki altın günü konuşmalarımızı ve o yemek kargaşasını çekemi, yani sesli bir şekilde çekemiyor olacağız.
Bir de herkese bir sürpriz hediyem var.
Ali. Aha, evet evet annem şöyle senin kendi adın denk geldi şu an.
Bir tanesini verirsen. Evet.
Kendine de hediye yapmışsın.
Herkese böyle bir minik hediyeler yaptık. Bardak altlığı, kitap ayracı ve böyle çiçekler koyduk.
Çok tatlısın anne.
Hoş bir şeyler yaptık.
Teşekkürler.
Ee, bunu daha sonra
Altına aldım, altına alıyorum ama hediyeyi de veriyorum diyorsun.
veriyorum diyorum.
Bravo. Biz senin kadar bonkör olmamıştık kendi günümüzde.
<laughs> Vallahi bilemem, bilemem. Ve bu bir ilk galiba. Ben herkesin hediyesini de hazırladım.
Yalnız kapıdan ben altın kontrolü yapacağım. Eğer unutan, e, kazayla getirmeyen falan olursa bu yemeğe katılamıyor.
Olmayan gelmesin. <laughs> Ay, çok şeker. Evet.
Ben kendim getirmiştim.
Evet.
Onu da alayım da burada bir şey olarak vereyim.
Vereceğim. Vereceğim sana da.
Evet, unutmayayım diye iki gün önceden anneme annem aldığım gün verdim.
Evet. Bu arada bu Noel babalarında Christmas bittiği zaman biri Asil'in, biri Hamza'nın, biri de Azur'un.
Ee, onları Cook'tan mı aldın?
Evet.
Ha, evet, benim arkadaşımın evet e, mağazası, çok güzel şeyler bulabilirsiniz arkadaşlar ama lütfen işbirliği, reklam falan bunlara girmesin.
Hediye. Evet.
Sonradan ben ceza falan yiyorum <laughs> çünkü. Onun dışında hazırsın anneciğim.
Hazırım.
Yemeklerini bence tamamla.
Tamam.
Misafirlerimiz geldiğinde tekrardan beraberiz.
Okey. Tamam.
Kim geç?
Selamünaleyküm.
Sen mi geçsin?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ben geç kaldım.
Hoş geldiniz.
Kim geç?
Ya çok araştırmayın bakalım kimmiş geç.
Ya tabii ki sizsiniz.
Biz çok geç kaldık. Biz çok geç kaldık.
Kesin, kesin sizsiniz.
Hayır hayır.
Hoş geldin.
Aslan, şimdi hiç burada kayınvalide ben olduğum için ben suçlu oldum.
Hayır.
Yok, gayet iyisin sen.
Öyle
Kim geç?
Ben geç kaldım.
Cansel.
Can.
Ayıp be, ayıp.
Teyzeciğim verelim.
Teşekkür ederim.
Efendim buyurun. Size layık değil mi?
Teşekkür ederim.
Her zaman Prosecco'suyla gelir, her zaman. Merhabalar.
Efendim şükür kavuşturana hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk canım. Günümüz bugün.
Evet, altın günümüz.
Evet.
Altın getirmediyseniz kavga çıkar.
Yok. Al.
Getirdiniz mi?
İlk önce altınımı aldım.
Heh, tamam.
Sabah uyandım.
Tamam, süper, süper, süper.
Altınımı aldım. Hemen gideyim dedim bir şöyle bir fön çektireyim.
Gayet şık ve güzelsiniz efendim.
Teşekkür ederim canım benim. Teşekkür ederim. Böyle geldik. İnanılmaz bir masalar.
<laughs>
İnanılmaz bir Noel ağaçları, inanılmaz güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Önemli olan değer vermek. Dünürüm geliyor diye değer verdiğin için teşekkür ederim canım benim.
Aa, olur mu? <laughs> İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Şimdi bir sorum var.
Teşekkür ederim.
Herkesin bir sorumu olacak ama Elif ve Katriye'yi bu sorulardan ayıracağım. Çünkü onların eşlerinin nerede olduğunu biliyorum. Benim eşimle beraberler.
Evet.
Ee, eşinize ne yapıp bıraktınız? dokuz saat falan burada oturacaksınız ya mesela.
Yemek olarak mı canım?
Evet.
Evet, taze fasulye yaptım.
Yemek olarak.
Çorbasını hazırladım.
Evet.
İlaçlarını hazırladım. O kulüpte bıraktım geldim.
Heh, peki bir saatiniz var mı? Eve dön, bu saatte dön.
Hayır yok, hayır asla yok.
Ne zaman isterseniz.
Yok, hiç problem yok.
İstersek on iki saat burada oturur muyuz?
Dünürüme geldim, inan keyifçe oturacağım.
Oh, ne güzel.
Süper.
Hiç öyle bir şey yok.
Bizim de saatimiz yok.
Ha, saatimiz yok.
Gece yarısına kadar buradayız.
Evet.
Siz eşinize e, leftovers.
Hayır hayır, o gelir, tabağını yapar, odasına geçer, televizyonunu seyrediyor.
Gelir, evet, onun odası var.
Okey, şimdi ikinci misafirimiz e, Elif Hanım'ı alalım.
Evet. Buyurun böyle.
Vloglardan tanıyorsunuz. <clears throat> Elif'e doğru, yılbaşı ağacına doğru Elif'i alalım.
Böyle.
Bak pembelerini de giymiş. Ne güzel, şık olmuş, güzel olmuş gene.
Evet, tam tam bizim eve göre.
Değil mi? Ona göre size özel hazırlandım.
Aynen öyle. Evet Elif'ciğim, sen de hoş geldin. Öncelikle annemi en ilgilendiren konu yemeklerden önce. Süslemeleri beğendin mi? Annemin yeni yıl süslemelerini.
Aa, çok önemli.
Bayıldım. Ben zaten Güler teyze.
Ben Noel ağacına bayıldım. Aslan, ben seni ilk eve davet ettiğimde geldiğimde aynen böyle bir süs vardı canım benim.
Benim geldiğimde mi?
Hayır.
Hayır, bize gelmişti.
Size geldiğimde ilk
Ha evet, evet,
Ha.
defa
Evet.
aynen.
görmeye seni ziyaret eden, evet.
Annemlere.
Biz yoktuk.
Siz yoktunuz. Hayır, yoktunuz.
Kurşevel'deydik biz, kayaktaydık.
İnanılmaz böyleydi. Hatta bir bebeği aldım bana hediye etti.
Evet, Noel Babalardan
Evet, evet,
He,
hatırladım şu anda.
evet.
al anneciğim dedim, verdin onu bana. Hiç unutmam, o da özel saklı.
Evet. Aa evet evet sizin evdeydi ben. Evet hatırlıyorum. Şu beyazlı olanlardandı değil mi?
Evet tabii. Yani ben o kadar, ne kadar güzel değer veririm öyle şeye.
Evet. Aslında çam ağacımın öbür tarafı da kırmızı yeşil.
Evet, bu taraf evet biraz pembe konseptli herhalde.
Bir oraya döndürüyorum, bir oraya döndürüyorum. <laughs> Bugün pembiş olsun dedik.
Ben de bugün uygun gelmişim.
Evet.
Ben bugün çok uygun gelmişim.
Bir pembeli yaptık aynen senin muhteşem kazağına uygun. Bir de arkasını çevirince de kırmızıya dönüyor ağaç.
Uygun.
Ay ne
Öyle
Çok
kadar güzel.
hazırladık.
tatlı olmuş, çok güzel. Zaten Güler teyzenin evinden böyle bir şey bekliyordum ben yani. Çok tatlı, çok şık bir ev.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Ee, yemekler inanılmaz gözüküyor. Ciğeri gördüm. Ağzım sulandı.
Evet.
<laughs> Heyecanla bekliyorum.
Kahvaltı.
Evet, benim için kahvaltı bu yani.
Senin kahvaltı Adanalı.
Ee, ben heyecanlıyım bugün için. En son oturduğumuzda on bir buçuğa kadar oturduğumuz için gece.
Anlattık. Çekimi yayınlayamadığımız, neden yayınlayamadığımızı hepsini söyledim.
Ee, <laughs> heyecanlı bir gün.
Hepsinin hesabını tek tek verdim.
Ee, sürprizli güzel bir grup. Çok eğleniyoruz birlikte. Heyecanlıyım o yüzden yani. Güzel bir gün olacağına eminim.
O yüzden sen
Efendim günün günün anlam ve önemini belirten Yükselciğimin, bu katre senin.
Ay çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Güler teyzeciğim.
Ay şeyler yeter.
Ay.
Ay.
<laughs>
Benim evime ay çok güzel olur.
Ne kadar kibarsınız Güler teyze ya.
Yüksel anne bayılır bak, sarı, sarı renk.
Ay, ay bayılıyorum ya.
Yüksel annenin evi.
Seviyorum.
Elifciğim,
Tatlısınız. Çok teşekkür ederim.
Harika ya.
Çok
Aslan senin.
Teşekkür ederim. Ya şunun
kibarsınız.
Cansel nerede?
Kimseye verme. Hatıra o.
vermeyeceğim asla.
Hepimiz için özel hazırlanmış bir de.
Evet.
Çok tatlısınız.
Asla vermeyeceğim.
Ya benim dünürüm çok akıllı kadın ya.
Maşallah gerçekten çok
Şu da Cansel'in.
Gerçekten maşallah ya.
güzel.
Çok düşünceli.
Eşine bir yemek bırakma ihtiyacı duymadın. İznin yok.
Gelsinler yesinler burada.
İstediğin kadar süresiz.
Süresiz zaten bu grupla olduğum sürece hiçbir şey sıkıntı yok. Ama eşim evde olsaydı da ona bir yemek bırakmazdım çünkü yemez biliyorsun. <laughs>
Bak ne kadar dürüstçe bir cevap. Eşim evde olsaydı da ona bir yemek bırakmazdım çünkü, diyor. Çünkü Egemen maalesef ev yemeği sevmeyen bir insan. Buradan da selamlar, sevgiler olsun ama adam yemiyor, ev yemeği yemiyor.
Evet. Yemiyor. Yavaş yavaş işte bezelye falan bir giriş yapmaya çalışıyoruz ama o dışarıda yediği sürece inanılmaz mutlu bir adam.
Kendine bir döner dürüm söyle der miydin?
Ya kendi zaten hallederdi o işi. Hiç umurunda olmazdı.
Ha.
Sevine sevine ya da onun favorisine köfte, köfteye giderdi yani.
Evet, köfte yerdi. Öyle de.
Abi yemek seçen adam çok zor ama. Çok zor.
Çok, çok, çok.
Benim kocam her şeyi yer.
Yani soğan, sarımsak asla yemiyor.
Benimki de yer.
Hiçbir şey yemiyor. Ama çiğ köfte dedim mi de
Çok zor ama işin çok zor.
E, biraz sokak yemeği seviyor bence Egemen.
seviyor, evet.
Yani evet.
Ödülümü aldım.
Yani ödülünü aldım. Buyur.
Şöyle oturayım.
E, eşin, eşin evde.
Evet, bu yılın ödülleri.
Yok, çalışıyor.
Evde mi? Hayır, akşam.
Ha, akşam evde, evet.
Akşam. Yemek ne hazırlamıştın? Geçen sefer çektik ama yayınlayamadık ya.
Aa evet, kuru fasulye pilav var.
Aynı menü mü? Kendim yaptım.
Evet.
Bravo.
Bugün buradayım akşam diye.
Bu arada Cansel
Şu.
Ben yaparım.
gerçekten hem şipşak hem de çok lezzetli yemekler yapıyor.
Şu.
Yaparım. Hiç yemeksiz kalma.
Helal olsun.
Onlar da Arnavut ya, dışarıdan yemek hiç sevmiyorlar.
Heh, bakın benim babam da yemez.
Boğazımıza düşkün insanlar değiliz zaten, biliyorsun.
Adnan baba da yemez dışarıdan öyle şey yemek.
Asla.
Sevmez.
Yok, yemez, Okan da yemez.
Özel şeyler, balıktır. Öyle dışarıda o şekil seviyoruz.
Peki süslemeleri ve yemekleri beğendiniz mi?
Her şeyi çok beğendik. Mükemmeldi. Çok güzeldi.
Daha yemedi, daha yemediler yemekleri ama işte.
Ben yedim demin, çaldım bir tane börekten.
Cennete gelmiş gibiyiz canım benim.
Börek mi?
Bir tane börekten çaldım vallahi.
Buyurun. İyi yaptın. Hadi buyurun.
Bir de katreyi alalım.
Dayanamadım.
Evet buyurun. Ee, sizin de eşiniz İzmir'de, deplasmanda.
Benim de eşim İzmir'de. Evet. E, biraz önce gelmeden önce konuştuk.
Evet, hepimiz aynı heyecanı yaşıyoruz şu anda.
Ona söyledim.
Evet.
Tabii burada olmayı hayal ediyor. E, çünkü Okan'ın benim de e, en ortak noktamız gün tabaklarım. <laughs> Yani gün gerçekten...
Evet, aa, bayılırlar. Karı koca bayılırlar gün tabaklarına.
Bak bugün mesela bir sürü böyle bir organizasyonlar var. Dedim ki hayır benim altın günüm var. Yani o kadar heyecanlı ve e, böyle hevesliyim ki çünkü Güler teyzenin zaten eli.
İnan çok erken ayağa kalktım ben de bugün.
Evet eli çok hem çok lezzetli, çok güzel şeyler yiyeceğimizi biliyorum.
Mutlu mutlu geldi kahvaltı.
Kahvaltı bile etmedim. Hastayım. E, ona rağmen <laughs> ona rağmen buradayım.
Ona rağmen <laughs> serumunu alıp. <laughs>
Serum, şimdi buradan sonra evet serumumu alacağım. Altınlarımızı aldık.
Ha evet evet.
Herkes altınlarımızla geldik.
Bakın kanıtlı.
E, böyle organizasyonlar çok güzel oluyor. Hem böyle birleştirici oluyor, hem görüşmüş oluyoruz.
Ben şey dedim Katre, biz dedim normalde birazcık daha geleneksel yapıyorduk, çekemedik. Size çektik ama yayınlayamadık dedim.
Ha evet, evet.
Ama şimdi yılbaşına denk geldiği için bir, birazcık Christmas'la birleştirerek altın gününü kendimizce yorumladık dedim.
Evet, güzel denk geldi. Doğru.
Yani.
Bundan sonraki ay Yüksel Anne'de, sonra Şubat'ta ben de, ben de Sevgililer Günü temalı yapayım mesela. Şubat ayı öyle güzel olur.
Evet.
Temalarla güzel olur.
Ramazan, Ramazan ayı da Elif'e denk geliyor.
E, Ramazan'da Elif'e denk geliyor.
O bence bilerek öyle seçti.
O da güzel.
<laughs> Bilerek, ben öyle düşünüyorum. Bilerek seçti. Fikir için bu fikirle bize gelen sevgili Yüksel Anne ve Katre ve Cansel'e, bir gün ben yokken Bayrampaşa'da bu fikirle ben gruplar kuruldu.
Evet.
Altın Günü grubu kuruldu.
Vallahi iyi ki kurulacak kimin
Yani gerçekten teşekkür ediyoruz.
Yüksel Anne gerçekten dedi. Güzel oldu. Buradan herkese öpüyorum.
Hani biz devam
Evet.
Bir an önce yemek yemek istiyorum.
etmeyi onu konuştuk.
Acıkmış, kan şekeri düşüyor şu anda.
<laughs> Kan şekerim düşüyor şu an.
Yemesi lazım.
Güler teyzeciğim şöyle takdim ediyorum.
Aa, evet.
Lütfen kameralar her gün.
Lütfen. Anneciğim benim aldığımı ne yaptın?
Evet, şurada getiririm onu da.
Ha, yani ben verdim lütfen.
Verdim sen.
Evet.
Hakkımda spekülasyonlar çıkmasın.
Gerçekten ben teşekkür ederim. Oo, çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Şimdi anne sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Yeni tarihi yani bir şey yok.
Bu altınların birini yemeğe bir karıştırıyorsun. Kim yerken çıkarsa
Ya saçmalama.
Ay yok, hediye yaptım ayol.
<laughs> onun oluyor.
Çocuklar şöyle bir şey söyleyeceğim. Sıcak bir küçük küçük böyle sen biliyorsun. E, sıcak bir çorba gibi şey var.
Ekşi aşı.
Ekşi aşı diye bir şey var. İster misiniz sıcak?
Ben içerim ama çok az içerim çünkü hani birazcık
Tamam, az az.
Doyma.
Herkese az az koyayım mı? Sana koyayım mı?
Ben de çok az
Olur.
Bana koyma anneciğim.
alayım Güler teyze.
Tamam. Tamam. Ben
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra kapanışta tekrardan beraberiz. Maalesef ve maalesef çok üzülerek sizin masa sohbetlerini alamıyorum. Çünkü geçen sefer aldığımda yayınlayamadım. <laughs> O sebepten dolayı e, sizden müsaadenizi istiyorum. Umarım sevdiğiniz bir vlog olur. Kapanışı vaktim olduğunda dışarıda yapacağım. E, onun dışında bir şey söylemek isteyen herhalde yok.
yok.
Herkes her şeyi söyledi. Herkes çok aç.
Sadece çok açız.
Onları daha fazla bekletmiyoruz ve sofraya alıyoruz.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Doydunuz mu?
Çok şükür vallahi doyduk.
Çok.
Yemekleri beğendiniz mi?
Bayağı doyduk.
Çok.
Ana yemeğe geçememişiz bile.
Hele dününün yemeklerine bayıldım.
<laughs>
İnanın.
Anneciğim ellerine emeğine sağlık
Evet gerçekten
Afiyet olsun.
öncelikle.
ellerinize sağlık.
Afiyet
Her şey
Hakikaten çok güzeldi.
olsun.
şahaneydi. Sabri amcanın kısırı inanılmaz bu arada. Ben ilk defa yedim, inanılmaz.
Böyle bir kısır yok. Çiğ köfte.
Evet.
Mükemmel.
Şöyle yapsak zaten marula sarsak
Köfte olacak.
Evet, evet çiğ köfte.
öyle oluyor.
Evet.
O yüzden de sarma içi mi? Ne deniyormuş?
Sarma.
Azıcık daha yiyeceğim biraz sonra.
Sarma içi.
Hep böyle duruyor biz de.
Saat kaç şu anda arkadaşlar? Saat kaç?
Üç yirmi sekiz falan bence.
Tahmini kaçta kalkılır bu masadan? Tahmini.
sekiz yok, daha fazla. on bir, on ikiyi buluruz biz.
Geçer geçer. <laughs>
Bence de.
Ben...
Ya Sabri amca bize hadi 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 diye <laughs> kadar.
Demez.
Ve Sabri'yi yatırırız
Hayır.
Sabri amca eve
Hayır.
odaya.
gelecek mi?
Sabri tabii gelir, yemeğini yer, içeri gidiyor. Öyle dün de öyle yap.
Ama keşke Sabri...
Hasta. Valla bu altın günlerini ben beğeniyorum. Çünkü hep bir araya
Ben çok seviyorum, çok keyif
Evet.
geliyoruz.
alıyorum.
Çok güzel oldu bu.
İşte çok güzel bir fikir çıktı.
Çok güzel konuşuyoruz, ediyoruz.
Aynen öyle.
Dedikodu da yapıyoruz, yalan yok.
Evet, oluyor,
Evet, biraz,
Durum değerlendir.
oluyor.
Diloş
biraz,
Durum değerlendirmesi.
duymasın, Diloş duymasın.
biraz, biraz günahlarımız var.
Durum değerlendirmesi.
Evet, maalesef.
Evet.
Ama bir ayda da neler geliyor ya, neler yaşıyoruz. Gerçekten böyle hani bir rutin bir hayatımız yok. <laughs> İnişler çıkıyor.
Bir, bir ayda bence var ya, yemin ediyorum bizim bir haftada bir buluşmamız lazım.
Evet.
Haftada bir altın günü lazım ki herkes böyle
Haftada böyle.
Bitince haftada bir yapalım.
güncellensin.
Evet. Action.
Bence daha mantıklı.
Diyecek çok şeyimiz var birbirimize. Herkes ayrı biriktiriyor.
Evet.
Buluşunca hepsini söylüyoruz.
Evet, bence de.
Gerçi Aslan dayanamıyor.
Bir dahaki ay kimde?
Aslan annesini anında arıyor arkadaşlar.
Evet.
Annesiyle öyle olanlar kimler?
Ararım.
<laughs> Bak saniyesinde Güzel teyze.
Evet. Hemen.
Ama ne kadar güzel bir şey ya.
Evet.
Güzel bir şey bu arada.
Evet.
Günde beş kere telefonla konuşmazsak rahat edemeyiz.
Beş ya da altı.
Evet.
Sabahın körü saat sekiz. O, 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 arabalı vapura biniyor çocukları götürürken. Anne, sen niye bugün uyudun? Niye çevrim içi değil telefonun? Niye uyuyor musun sen? Sen hiç uyumazsın bu saatte falan. Sonra çocukları bırakıyor.
Evet.
İkinci kocanız gibi mi? İkinci kocanız gibi.
Evet.
Birinci kocam hiç böyle değil.
Birinci.
Birinci bu.
Lan bunlara ne diyorsun?
Anne bir gün seni aramayayım, ölürsün bak, ölürsün.
Küserim.
Ölürsün.
Küsüyorum. Bazen var ya unutuyor. Heh diyorum, bugün Arda evde beni unuttu diyorum.
Evet.
Biraz sonra arıyorum. Kocan evde ya, bizi unut diyorum.
Değil mi?
Evet. E normal. Ben kapanışı yapmak üzere içeri geçelim biz çünkü burada dedikodular gene kayna, kaynıyor. Suyu konuldu, suyu konuldu.
Aynen. Konuldu.
Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna geldik. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Eğer böyle vlogları izlemek istiyorsanız lütfen likelamayı unutmuyoruz, abone olmayı unutmuyoruz. Hepinize çok sevgiler ve yeni yılda çok güzel, çok mutlu, çok sağlıklı günler sizlerin olsun. Öpüyorum. Tekrardan yeni yılda güzel vloglarda görüşmek üzere.